Beklettin mi?
Bize vakit çok. Ne içersin, çay kahve?
Çay olur. Ne konuşacaktın benimle?
Geçen gün konuşamadıklarımızı. Oğlum bir tane çay getirir misin? Ya geçen gün sen öyle erkek arkadaş falan deyince bir şaşırdım. Ben de ne diyeceğimi bilemedim. Ee, sonra düşündüm nasıl olacak bu, nasıl biri bu adam. Kızın mesleğini öğrenince ne diyecek? Nasıl karşılayacak? Ne yapacak yani? Anladın mı?
Sağ ol.
Bizim camiamızdan değil galiba bu arkadaş.
Değil.
Tahmin ettim. Tahmin ettim de nasıl tanıtacaksın kendini? Hırsızım mı diyeceksin? E sen demesen, sen bunu saklasan da ya biri söylerse. Anladın mı? Tehlikeli. Hepimiz için tehlikeli. Herhangi bir şeyin bir bütünü yarımından iyidir Mavi. Öbür yerini arıyorsan sanki herkes arar. Buna bir diyeceğim yok. Diyeceğim doğru yerde ara.
Nasıl doğru yerde?
Ee, işin buysa, hayatın buysa belki de aradığın insan bu hayatın içinde. Saatine baktım. İşin mi var?
Ben... Benim kalkmam lazım. Mert'i okuldan alacağım.
Ee, işte her neyse ne işte. Hani bizim gibiden olanlar için mühim olan iştir. Bu arkadaş her neyin nesiyse senin senin işini bizim işimizi etkilerse bu iyi olmaz. Anladın mı?
Hı hı. Anladım.
Haydi git o zaman. Bekletme sözü.
Ee, Aksak.
Ne?
Ben... Hiç. Sağ ol. Çay için.
Ben.